Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hırsız Polis oynayacağız. Arkadaşlar hemen Hırsız Polis'in nasıl olduğunu anlatalım. Hırsız Polis'te iki tane takım oluyor. Bir hırsız oluyor, birisi polis oluyor. Sonrasında polisler hırsızları yakalıyor. Bizim arkadaşlık grubumuzdaki herkes bu oyunda oynayacak. Eğer başkaları da dahil olursa onları kırmayarak hemen oyuna dahil edeceğiz. Hırsız polis hırsızların takımında tek kişi kaldığı zaman arkadaşlar oyunu bitiyor sayıyoruz. Çünkü bu kuralı biz Yavuz yüzünden koyduk. Çünkü Yavuz Berra'nın abisi ve çok etik bir çocuk. Hatta biz ona maymun bile diyoruz.
Etik değil, atletik.
Atletik veya etik de diyebilirim. Fark etmez. O şekilde arkadaşlar. Evet. Herkes gelince birlikte olacağız.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi herkes geldi. Arkadaşlar şimdi gruplar şu şekilde olacak. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi Aynen şu şekilde olacak.
oyuna başlıyoruz.
Oyuna başlıyoruz. Elif, ben, Berra ve Arda olacağız. Ve
yalnız biz çok güçsüz oluruz. Onlardan biri bize gelsin.
Tamam. Bir kişi daha seçelim o zaman.
Biz seçiyoruz yalnız o kişiyi.
Evet.
Beni seçmeyin. Yok sen.
Bence biz Eymen'i seçelim.
Hayır, hayır, hayır. Tamam, başka birini seçelim.
Tamam, başka birini. Kimi seçelim?
Lütfen beni.
Ya bir şey söyleyeyim, bence seçmesek de olur. Çünkü
bence çok güçsüz olur, seçelim. Hayır. Hayır. Hakan'ı seçmeyelim. Şu üç arasından birini işte.
Ya bence birini seçmeyelim çünkü ağlayacak illa ya.
Ya hayır.
Ama bu yine
Hayır, seç işte birini. Bir sürü 4 tane şey var. Seç bir tane.
Tamam, bir tanesini seçiyorum. Ben kimi dersem gelecek, tamam mı?
Ya beni seç.
Oha! En güçlü olmaz.
Eymen'i seçtim. Eymen, Bizim takımdansın.
Hayır. Hayır.
Eymen, Eymen sen bizim takımımızdasın.
Hayır ya. Cezanız hayırlı olsun.
Cezanız mübarek olsun.
Arkadaşlar bu arada Hira ile Mina normalde bugün oruç tutmuşlardı. Sonrasında oruçlarını bozdukları için şu anda maalesef dışarı çıkmıyorlar. Evet. Ha, bu arada arkadaşlar bu video hem Berra'nın hem de benim kanalıma yayınlanacak. Berra açıklamalar kısmında hepimizin, yani arkadaş grubu olarak hangimizin YouTube kanalı varsa bütün YouTube kanallarının linkini ve ismini koyacak. Ben de aynı şekilde yapacağım arkadaşlar. Şimdi hemen Eymen, ben, Elif, Berra birlikte takım olacağız. Ve oyuna başlayacağız. Diğerleri de o şekilde takım olacak.
Hemen hep birlikte olduğumuz zaman, yani hep birlikte grupları tamamen ayrıldığımız zaman sizlerle beraber olacağız. Evet arkadaşlar, şu anda tam olarak gruplarımıza ayrıldık. Arda, Eymen, ben, Elif ve Berra takımız. Ahmet, Yavuz ve Hakan takım. Şimdi taş kağıt makas yapacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi taş kağıt makas yapacaklar.
Evet.
Biraz yakınlaşın, kamerada çıkmıyorsun.
Tamam.
Heh.
Evet. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
1-0.
Taş kağıt makas.
2-0.
Taş kağıt makas.
2-1. Hadi Yavuz.
3-1.
Ya
Korktuk.
taktiğini biliyorum ben seni.
Ali! Arda
Yavuz benim taktiğimi öğrenmiş arkadaşlar. Benim taktiğime karşı başka bir taktik yapmış.
Arda'ya sahip yenerdim de.
Tamam. Arda benim yanımda bu arada arkadaşlar. Elif kusuruma bakmayın. Ama benim taktiğimi öğrenmiş bu Yavuz Bey.
Hadi sayıyoruz. 5, 10, 15, 20, 25, 30.
Ya siz yine ilerken 5'e kadar saymışsınız geliyor.
Aynen.
Evet arkadaşlar, beşer beşer 200'e kadar sayıyoruz. Eymen sen de kalk hadi. Bağırmayalım lütfen. Hadi kalk Eymen. Şunu koy şuraya. Ha.
2, tamam.
200 oldu arkadaşlar. Kameralara bakacağım ben. Arkadaşlar bakın tam şu anda şuradalar. Bakın kapı kapandı. Nereye ineceklerini görelim. Ben buradan onlara seslenerek Elif'lere sesleneceğim. Onlara seslenerek haber vereceğim yani. Arda da yanımda benim. Hoş geldin Arda. Hemen kameralara bakalım. Güzelce bir netleyelim. Şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi yangın merdivenlerine girdiler. Bakın arkadaşlar şuradalar. Tam olarak şuradalar, geçtiler.
Onlar burada seslenir mi Zerya abi? Gözüküyorlar ha.
Evet.
Aa, onlar.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda yani saat şu anda böyle 6-7 gibi falan arkadaşlar. Ve hava çok güzel. Sitemiz şu anda çok güzel gözüküyor. Bol yeşil, bol bol yeşil bitkiler var sitemizde. Ağaçlar var. Evet. Elif gördünüz mü? Yakalayabildiniz mi?
Ben bir yere girdim.
Anladım. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar kameralara bakacağız. Ona göre hemen onları yakalamaya gideceğiz. Bu sefer ben kameraların başında durmayacağım. Hep birlikte onları yakalamaya gideceğiz. Hemen bakalım buradan kameralara. Şu anda
Aha!
şu kapı açıldı.
Oradalar!
Burada arkadaşlar. Yavuz! Ben Yavuz'u takip ediyorum. Yavuz, seni yakalayacağız. Arkadaşlar sallandığı için kusurumuza bakmayın. Yavuz'u yakaladım arkadaşlar. Yavuz hiç numara yapma. Düşmedin, bilerek kendini yere attın.
Ahmet'i de yakalamış Berra.
Evet.
Evet. Yavuz yakalandı arkadaşlar. Arkadaşlar bence Yavuz şu anda bilerek yakalandı. Ahmet yakalandığı için. Çünkü biz Yavuz'u istesek de yakalayamıyoruz normalde.
Ali aşağı tut biraz, ağzına tutma.
Duyulabilmesi için biraz bazen tutuyorum. Evet.
Ben seni oradan göreceğim.
Yavuz'u yakaladık. Başka kimi yakaladık?
Herkes yakaladı. Ben Ahmet'i ve Hakan'ı yakaladım.
Ha tamam. O zaman
Valla siz hiç
hemen.
Hırsız olmayın.
olmayın. Çok fazla kişisiniz. Kabul etmeyin. Aslında oruçluyken bu oyun oynamak hiç iyi değil.
Evet arkadaşlar, bu arada hepinize hayırlı Ramazanlar. Çünkü biz şu anda Ramazan'ın 3. günündeyiz. Bugün 15 Nisan arkadaşlar. Hepinizin Allah orucunu kabul etsin.
Ali aşağı tut.
Tutuyorum işte Elif.
Öyle değil. Böyle tut. Ağzına tutma.
Ya fark etmez, tamam.
Ağzına tut böyle.
Tamam, şu şekilde tutayım. Arkadaşlar Elif'ten azar yedim.
Açık saçlı ve şapkalı bir abla sayesinde kazandık.
Ne yaptı ki abla?
Bilmiyorum, konuşuyordu, onun Yavuz'un nereye gittiğini göstermiş. Evet.
Ahmetler nerede?
Onları merdivende yakaladım.
Arkadaşlar hemen Ahmetleri buluyoruz. Ahmetleri bulduktan sonra sizlerleyiz. Arkadaşlar şimdi Ahmetleri bulduk.
Abi beşer beşer beşe kadar sayıyoruz.
Ahmetler... Yok, hırsız değilsiniz. Biz hırsızız.
Beşer 200.
İşte siz 200'e kadar beşer beşer değil, 50'ye kadar beşer beşer saydınız.
Yo.
Yo, 200'e kadar saydık. Videoda, hatta videoyu izlersiniz görürsünüz, 200'e kadar saydık. Evet arkadaşlar şimdi biz kaçıyoruz. Sayın! Arkadaşlar ben videonun başında da söylemiştim. Şu anda oyunumuza Hira ile Mine dahil oluyor. Ve Hira ile Mine bizden. Ve arkadaşlar Eymen şu anda Ahmetlerin takımına geçti. Hira ile Mine da bizim takımımıza geldiler. Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi biz hırsız olacağız. Yani oyuna yeni kişiler katıldı ama bizim takımımız, yani Eliflerle olan takımımız şu anda hırsız olacak. Tamam. Mina'nın da yüzünü göstermeyeceğiz. Arkadaşlar bu arada neden yüzünüzü göstermiyorsunuz diye sorarsanız birçoğumuzun annesi izin vermiyor ama benimki izin veriyor. Meltem'in annesi yani maskeliyken izin veriyor. O şekilde. Zaten Ahmetler falan onların hepsinin annesi izin veriyor. Arda'nınki de izin veriyor. O şekilde. Ama Mina, Hira, Berra ve Elif'in anneleri izin vermiyor. Evet şimdi kaçacağız. Arda gel buraya. Evet Elif hadi kaçıyoruz. Elif kaçıyoruz. Ahmet 200'e kadar sayın. Ahmetler saymaya başladı arkadaşlar, kaçıyoruz. Takip edin beni. B bloğa girelim, B bloğa. Geliyorlar. Herkes girsin. Buraya gelin, buraya, buraya. Kapıyı kapatın.
Sobe, sobe.
Yavuz beni de yakaladı. Ah Yavuz.
Hepinizi yakaladım.
<laughs> Arkadaşlar inanmayacaksınız ama Yavuz hepimizi yakaladı.
Yavaş hareket edin.
Ve arkadaşlar şöyle bir durum var ki Ahmetler ısrar ediyordu siz daha fazlasınız diye. Ama gördüğünüz gibi Yavuz tek başına hepimizi yakaladı. Ama zamanımız olmadı. Onlar A bloğun kapısının önünde saydıkları için biz de oraya gidecektik normalde. Ama B bloğa kaçmak zorunda kaldık. Evet. Şu anda bayağı nefes nefeseyim. Şimdi onlar kaçacak.
Aleykümselam abi. Hiç
Elifleri de çağırsana Mina.
Neredeler ki bilmiyorum.
İçerideler galiba, değiller mi? Evet arkadaşlar, şimdi hemen Elifleri bulacağız. Bu arada arkadaşlar bu video yarım saat falan olacak. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Berra'nın kanalında yayınlanan bu videoya da benim kanalımda yayınlanan bu videoya da like atmayı unutmayın eğer beğenirseniz.
Ayrıca arkadaşlar eğer beğenmezseniz de yorumlara yazarsanız çok seviniriz. Daha güzel içerikler yapabilmemiz için. Ve üstüne üstlük yani tabii ki dislike atabilirsiniz, kendi hakkınız. Ama yorumlara yazarsanız biz daha iyi anlarız. O yüzden dislike atmak yerine yorumlara yazarsanız daha iyi olur. Evet.
Of, bir şey oldu galiba. Ne işte bir ne oldu ki?
Evet.
Benim gözlerim
Arkadaşlar Hira'nın alerjisi var. O yüzden. Hira senin alerjin var değil mi? Ne alerjisiydi? Arkadaşlar Hira'nın polen alerjisi var.
ve Mina bu
Tuğla diye polene.
Ve arkadaşlar şunu da söyleyeyim.
Ali biliyor musun?
Şu anda ilkbaharda olduğumuz için her yerde polenler uçuşuyor.
Bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Annem şimdi
ben artık
hiçbir hastalık yani
şeyim çıkmamış biliyor musun?
gerçekten o kadar
Evet. Benim de aynen öyle. Arkadaşlar Mina'nın hiçbir hastalığı, kalıtsal bir hastalığı falan hiç çıkmamış. Arkadaşlar benim bir ara çıktı. Mesela ben yani tedavi gördüm ama bir ara astım hastasıydım. Astım ilacı kullanacaktım ama ilaç kullanmadan önce buhar aldığım için çok daha çabuk iyileştim. Evet. Şimdi oynuyoruz. Şu anda başladı mı oyun? Tam kaçtılar arkadaşlarımın, onları yakalıyoruz. Kaç? Başlamamış. Ha tamam arkadaşlar başlamamış. Elif yanlış anlamış. Hadi kaçın.
200'e kadar.
5, 10, 15, 20, 30, 40, 55, ay 45, 50,
100, 105, 102, hayır. 200'e kadar.
Şu anda kaçıyorlar. Siz sayın. Bak bu arada arkadaşlar Ahmetlere kanıt olması için de şu anda çekiyoruz birazcık. Hadi. Kaçıyorlar arkadaşlar. Bebla doğru. Yavuz'u yakalayın. Aç aç kapıyı aç. Oradan kaçtılar. Ah ah. Yangın merdiveninde olabilirler.
Buradalar. Arkadaşlar buradalar. Elif buradalar. Elif. Elif buradalar.
Buradalar. Gel Mina.
Hayır, yukarıda değil. Yangın merdivenlerinin orada olabilirler. Lamba açık. Ama bizim açığımız da olabilir, bilmiyorum.
Bence aşağı inelim bir tek falan.
Bence yarımız oraya yarımız oraya. Siz üçünüz.
Hira ben Berra'yla gel buraya sana.
Hayır ben.
Sen Ali.
Hayır, Arda yine gitsin.
Arda.
Ben Hira'danım.
Sen de. Bizim yanımıza bir kişi daha gelsin.
Ben de Hira'danım.
Mina sen gel. Gel Mina.
Ya gelemem hadi, ablamın yanında olmam gerek.
Yasağım var.
Tamam. Hadi.
Ben sizle olurum.
Evet. Evet. Arkadaşlar, Mina'nın ablasının yanında durması gerektiği için ablasının yanında durdu. Yani Hira'nın yanında duruyor. Berra onların yanındaydı. Nedenini söylemedi. Elif'in de yasağı olduğu için onların yanında. Buradan bir yerden ses geldi arkadaşlar. Bir dakika. Buradaki lamba açık. Burada olabilirler. Arkadaşlar inanın çok yoruldum. Bence A bloğa bakalım. Orası değil. Orası, oraya girmemişlerdi bence. Çünkü girseler lambası açık olurdu. Yani belki daha önce de girmiş olabilirler ama bence orada değiller. Evet. Yakaladım Ahmet'i. Ahmet'i yakaladık arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu anda hepsini yakaladık ve hepimiz artık çok yorulduğu için oyun sona erdi. Şimdi birazdan kapanışı yapıyoruz. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Video beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet. Evet, bu tarz videoların gelmesini, devam etmesini istiyorsanız da yorumlara da yazabilirsiniz. Aşağıya Mina'nın, Hira'nın, Meltem'in
Ali'nin, benim.
hepimizin kanallarını açıklama kısmında koyacağız. Dediğimiz gibi bu video hem Berra hem de benim kanalımda yayınlanacak. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bye.
Bye.